Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Dünkü yayılıma çıkıyoruz gene. Dün akşamki meraya çıkıyoruz. O kurt izlerini gördüğümüzü. Ee, bozoğu da aldık bugün. Dur oğlum asılma. La dur asılma bozok. Asılıyor. Bir de çok sağ sol koklayıp idrar bırakıyor. Dışkılıyor falan. Artık neye koku salıyorsa, neden şüpheleniyorsa bilmiyorum. Çok böyle bir köpek aşırı derecede ipe yüklene, yüklenmeye başladı buraya doğru. Daha yeni çıkıyoruz arkadaşlar, sıcak. Saat beş buçuk falan olacak. beş yirmi falan geçiyordur şu anda herhalde. Ee, aşırı yüklenmeye başladı ipe. Bazen durup dinleniyor. O da hallamaya başladı. Yata yata bu da hantallaşıyor. Yani asılı ipe çok sağ sol koklayıp şey yaptı. Şimdi biraz daha yukarı çıkıp ipini bırakacağım. Yani zincirini alacağım boğazından. Kafasına göre gelsin. Sadece tasması kalacak. Bunlar da güzel ot var arkadaşlar. Güzel şey var. Hayvan iyi yayılıyor. Doyuyor da bunlar da. Ama dediğim gibi uzun zamandır Aralıktan bu tarafa şey yapmıyoruz. Buralara çıkmıyoruz. Dün çıktık bir. Bir de bugün çıktık. Burgun gel bu tarafa Burgun. Burgun da oraya doğru gidiyor. Burgun'la bozu aldık geldik. Bugün Burgun zaten standart her gün geliyor arkadaşlar. İnşallah gölbezlerin yüzüne gelmiyor. Bugün de bunu alıp geldik biz. Dur Bozok, bir rahat dur. Bir rahat ol, sakin, relax. Koku alıyor. Ne kokusu aldığını ben de çözemedim. Dur oğlum. Ya sinek git şuradan. Köpeği deli etti sinek de. Gel buraya gel. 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 Gel oğlum dur. Dur. Hadi git. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Hadi git. Hadi oğlum. Hadi. Şşt. Gel. Gel. Köye kaçmak yok. Gel. Kızına kaçarsın yine bak beni deli edersin. Neyse arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda devam edeceğiz videolara. Görüşmek üzere. Gel.
Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim Bozok danası otların içlerine sağa sola girip didik didik ediyor her tarafı. Ha şimdi yoruldu, yatacak yer arıyor, gölgelik yer arıyor. Sinek de aşırı rahatsız ediyor köpekleri sineklerde. Sinek de rahatsız ediyor, koyun da rahatsız ediyor. Hayır oğlum, ah ulan koca koç, ah ulan koca koç. Önüne ne geldiyse dozor gibi kaka kaka öyle gidiyor benim koçla. Aynen. Şu yaylak koyunu da indirelim de Allah'ın izniyle. O zaman tam sarar arkadaşlar. Çobanlık tam sarar o zaman. Az da olsa, üç tane de olsa, beş tane de olsa bunun peşine gideceksiniz arkadaşlar. Küçük baş böyle. Köpek sesi duydu yine bakın. Köyden köpek sesi geldi. Oraya kaç gidecek inek arabası. Kızan da köpek var. Onu boğacağım diye deli oluyor ya. Ona gideceğim diye. Dün bugün benim muhtar da yok piyasada. Ya bir yerde bir şey boğdu. Köpek mepek bir şey boğdu. Ya da üçkağıtçı bir yere girdi. Bir yerde bir şey buldu, onu yiyor. Neyse arkadaşlar, video, ilerleyen zamanlarda videoları devam edeceğiz. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bozok biraz gezeledi. Bakın nefes almaya bakın. Neredeyse hayvan çatlayacak ya. Ağız, ağzı falan bak. Düşün işte bir de bu yağ tulumu bir şey olsaydı. Ya bu köpek bizim meralarımıza öyle yağ tulumu köpekler gelmez arkadaşlar. Aha köpeğin hali. Nefes almaya bakın. Nefes almadaki sıklığa bakın. Köpek kendini soğutamıyor şu an. Bu da biraz öyle. Bu onun kadar değil. Tabii Bozok dörde gidiyor bu daha. Gölbez. Düşün ya. Yağ tulumu köpekler buralarda ne yapar?
Öyle bir düz arazide baktım mı bir tarafından bir tarafı görüner. Bizde tava içi gibi yer derler. Ova yeri, ova gibi yer derler. Öyleler de gezen köpekle getirin verelim bunlar da gelsin o köpekler, yağ tulumu köpekler arkadaşlar. Köpeğin haline bak. Bu koyunun peşine geziyor. Bir saatten beri koyunun peşine geziyor. Oraya gidiyor, işaretliyor, buraya geliyor, pisliyor. Durun be kızım, sanki ilk kez gördüğünüz köpek. Kolay değil arkadaşlar. Karadeniz ormanlarında her çobanla şey yapamaz. Herkes de çobanlık yapamaz diyeyim. Her çoban demeyeyim de. Herkes de çobanlık yapamaz. Karadeniz ormanlarında her köpek de Karadeniz ormanlarından, Karadeniz meralarında gezemez yani. Ha, alışkın köpek. Sadece on gün on beş günde yatan köpek. Bakın ne olmuş, hamlamış hemen harıl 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 harıl. Bir de siz bunu yağ tulumu bir köpek düşünün. Hani benim bana diyen arkadaşlar ya köpeklerin iskelet gibi falan. Yağ tulumu köpekleri götürün de gelsinler burada. Hadi ustam. Benden büyüksündür, benden küçüksündür bilemem. O yüzden ustam diyeyim ben sana. Şu otu yırtacak. Gelecek şuralarda gezecek. Öyle ben her köpeği göremiyorum. Çok kişi getirdi arkadaşlar benim yanıma. Ama ben böyle dedim. Böyle şey yaptım, konuştuğum zaman çok kişi getirdi benim böyle köpeklerime zayıf diyen şey yapan. Ha videolarını niye almadınız diye soranlar olursa aldım arkadaşlar videolarını. Birkaç tane arkadaş dedi ki ya bizim işte köpeklerimizi rezil etme. Bizim köpekler, biz rezil olmayalım. Haklıymışsın sen. Ha bir daha gelip öyle diyen arkadaşlar. Yok köpeğin zayıftı şeydi, iskelet gibiydi. <coughs> Diyen arkadaşlar. <coughs> İşte köpeklerinizi gelin. Şuralarda koyun gidelim köpeklerinizi görelim. Akşam köpeği zorla çağıra çağıra gitmiyoruz. Ya buraya çeker gelirken de bu köpek beni çeke çeke çıkarttı.
Bu köpek beni çeke çeke çıkarttı buraya. Zaten yaz günleri köpek zayıf olur arkadaşlar. Bağdaki köpek ve yaz günleri köpek zayıf olur. O zaman şurada bir eskiden kalma domuz vurma yarası var. Şey yapınca mundar tüy deriz biz de. Tüyünü değiştirince çıktı piyasaya. Haline bak. Koca olan. Koca dana. Ortaya yattın lan. Koyun nereden geçecek dana? Burası mı senin geldi? Ha oğlum. Burası mı senin geldi? Hadi kızım size bir taraftan çıkın hadi. Aynı yere bir taraftan çıkıyor hadi. Şşt. Ya. Yorgunluk başı öyle arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. <coughs> Hava biraz daha serinlemeye başladı. Köpek rahat et, rahatlamaya başladı. Koyun rahatlamaya başladı. Yani şu şey, mehri görüyorsunuz. Şöyle yerleri görüyorsunuz. Dediğim gibi Karadeniz dağları sıkıntı, öyle herkes çobanlık yapamaz buralarda. Her köpek gezemez buralarda. O kadar söyleyeyim arkadaşlar. Hani köpekleri çok güzel böyle ova köpeği diyeyim. Ova köpeği diyeyim. Düz yer köpeği. Onlar gezer düz yerlerde. Bizim aslanlar gezer böyle yerlerde. Bakın liderin kurt boğduğu, pardon, kurt boğduğu yeri bir taraftaydı. Geçen sene bir videomda e, eski takipçilerim bilir. En sonunda kurdu buldular diye. Ben şu alttaydım. Şu büyük ağacın şu çatallı görünen yerin o alttaydım ben, tam o ağacın dibi oradaydım. Lider Şila, o zaman bir de bizim sarı vardı. Şuradan fırladılar. Şurada boğuş sesleri gelip daha ileriye doğru gittiler.
Bizim yerlerimiz böyle arkadaşlar. Bunlarda hayvan gidiyoruz. Of, yoruluyoruz ya. Müthiş yorgunluk oluyor. Bizim Vurgun Reis şurada, şey Vurgun dedim, Bozok şurada koyun önünde. Orada bir tilki mi ne pislediyse gitti orayla beraber uğraşa girdi. Onları kokluyor falan, bir şeyler yapıyor. Orayla beraber uğraşa girdi. Bu üçkağıtçı da çekirge peşine. Vurgun! Kuyruğu, kuyruğa bak. <laughs> İnek şeni. Arkadaşlar evin, ön, evin önünde asfaltlama yapılmıştı. Zift, şuraya bakın, köpeğin. Köpeklerin her tarafı zift. Gel buraya. Gel. Koca kafa. Gel buraya. Üçkağıtçı. Bu da lider gibi arkadaşlar. Bu da pek oyunu sevmiyor. Biraz şey yaptığın zaman, bu üçkağıtçıyla da haşır neşir olduğun zaman bu da hemen böyle bir kaçma peşinde. Gel. Oyunu seven Şırayla Bozok. Bozok'la akşama kadar oynayın. Hele bir de suyun içinde oynadıysanız var ya. Ah. Bozok'un keyfine diyecek yok. Suyu da seviyor. Üçkağıtçı. Bunlar oyunu da sevmiyor. Suyu da pek sevmiyor. Şırayla dediğim gibi Şırayla Bozok oyunu da seviyor, şeyi de seviyor. Ee, suyu da seviyor. Vurgun'la lider pek öyle şeyleri yok. Ulan oğlum bugün et yediniz lan. Bugün et yediniz. Sabahtan et yediniz. Sabahtan o eti yedikten sonra sizi bu rampaya yukarı vurmayayım diye sabahın sıcağına bu rampaya vurmayayım diye sizi şey yaptım. Ee, get getirmedim. Şeyi akşamüstü getirdim. Hala da şey peşinde, çekirge peşinde. Arkadaşlar burada da bir şey eşinmiş gene. Ha, bazıları diyecek koyunun geçtiği yer zaten koyun böyle eşinmez arkadaşlar, bakın. Taş toprağı buraya şey atmış. Burada eşinmiş. Bizim Bozok Reis de koyunun içinden ayrılmıyor maşallah. Ve etrafı tulluyor. Bir şey kokusu alan bir dolanıp geliyor. Ondan sonra tekrar koyunun içine giriyor. Oyunda bu eğreltiliğin içine doğru girdiler. Ben de şöyle bir şey yapayım, gölge bulayım kendime.
Ben de şöyle şu taşın içinde bir yerde koyunu izlerim. İyi. Durun, sakin olun. Ama Bozok da şuraya geçti. Şey yapıyor, üçkağıtçı o arada. Malları kokluyor. Günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Herhangi bir şey olduğunda tekrar çekip şey yapıp yaşadığımız anı sizlerle paylaşırım. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere, Allah'a emanet arkadaşlar.